May I share with you a story of complete and utter failure?
Refire the set.
Right. Okay.
I got stabbed. Not right now.
Bugün size The Bear dizisinden bahsedeceğim. The Bear sadece yemeği anlatan bir dizi değil, hayatın ta kendisi. Carmen'in kayıplarla dolu geçmişin daracık bir mutfakta travmalarla yüzleşmesini izliyoruz. Tempolu, kaotik ama derinlikli bir hikaye. Oyunculuklar efsane, sadece oynamayıp diziyi yaşadıklarını görüyorsunuz. Sanki gerçek bir mutfakta tek planda çekilmiş gibi hızlı çekimler size nefes bile aldırmıyor. Heyecan, stres ve gerilimi oyuncularla beraber sizin de yaşadığınız bir dizi. Modern televizyonun en gerçek, en çarpıcı işlerinden biri. Bir bölüm izlemeye değer.